Çocuk dediğimiz. Çocuk diyoruz ya, nedir çocuk? Dokuz ay döl yatağında ağrılar, sancılar, binbir sızılar, sıkıntılar, öldüm ölüyorum, bittim bitiyorum, yarına çıkar mıyım çıkmaz mıyım kaygıları içinde. Adına ana dediğimiz o kutsal, o hakkı ödenmez, ödenemez varlığın böğründe gelişe büyüye, vakti saati gelince güne ışığa, havaya, yaşama atılı veren yaratık var ya, o işte çocuk. Çığlığı, bağırıp çağırmasıyla kendi varlığını ispatlayan varlık. Çocuk bütün canlıların yavruları, ağaçların tomurcukları, bitkilerin filizleri gibi yaşamı sonsuzlaştıran, beni bende, seni sende, onu onda yaşatan, ölümsüzleştiren bir mucize. Öyle bir mucize ki, daha dün dünyada olmayan, bugünse bağırtısı çağırtısıyla yaşamımızı alt üst eden, Ali Kıran baş kesen, dediği dedik, buyruğu buyruk, acıkınca ortalığı vaveylaya veren, uykusu gelince dünyayı birbirine katan, bilinçsiz, özen üstüne özen isteyen zorba bir varlık çıkarıyor karşımıza. İngiliz ozan Wordsworth, çocuk insanın babasıdır demiş. Evet, çocuk insanın temel taşı, tohumu, geleceğinin güvencesi, yaşamının uzantısı, varının yoğunun mirasçısı, sürdürücüsüdür. Öyle bir baba ki, dünyaya adımını atar atmaz, anayı babayı, yakını uzağı buyruğu altına alan, kendi içgüdüleri doğrultusunda göz açtırmaz, söz dinlemez bir sıkı düzen, bir zorba düzen uygulamaya başlar. Rousseau, çocukluk mantığın uykusudur demiş. Öyledir. Çocukta mantık, mantığın düşmanıdır. Ama bu mantık uykusundan yola çıkarak mantığın ta içine, göbeğine, ruhuna varabilir. Neyle? Sağlıklı, akıllı bir eğitimle, temelinde sevgi sevecenlik yatan bir eğitimle. Kim verecek bu eğitimi? Okul çağına kadar anayla baba, özellikle ana. Beden sağlığını, özellikle de ruh sağlığını kimden isteyebiliriz çocuğun en yakını anadan başka? Çocuk yedi yaşına kadar gördüğü bakımın, eğitimin, özenin, sevginin etkisini sürdürür beşikten mezara kadar. Yani bütün gençlik, ergenlik, olgunluk ve yaşlılık boyunca. Çocuk eğitiminin başında, birinci planda adına ana dediğimiz kutsal varlık gelir, gelmektedir. Anadır önemli olan çocuğun yetişmesinde, insan olup olmamasında. Bir toplumda sağlıklı çocuklar yetiştirmek isteniyorsa eğer, ilk yapılacak şey ruhça, bedence sağlıklı analar yetiştirmektir.
Kız çocukların eğitimi üstüne ilk kez eğilen Fenelon olmuştur. Bakın ne diyor Fenelon? Çocukların beyni rüzgarlı bir yerde yakılan muma benzer. Mumun ışığı titreyip durur hep. Bu titreyen ışığı kim durağan, sallantısız, söndü sönecek durumundan kurtarabilir anadan başka, koruganlığı, kuluçka tavuk titizliğiyle? Bir ana sevecenliği, sıcaklığı, güler yüzlülüğü, dünyaya güler yüzlü, duyarlı, sevecen çocuklar armağan edebilir ancak. Tolstoy, Çocukluk adlı anılarında ana sevecenliğinin erişilmez erdemini şu sözlerle dile getiriyor. Zaten güzel olan annemin yüzü gülümseyince bir kat daha güzelleşir, etrafa sanki neşe saçardı. Eğer hayatımın en acı dakikalarında bir an olsun bu gülümsemesini görmek fırsatını bulsaydım, keder nedir bilmezdim. Yüz güzelliği denilen şey bence tatlı bir gülümsemede toplanır. Eğer gülümseme bir yüzü güzelleştiriyorsa o yüz güzeldir. Eğer değiştiriyorsa bu yüz şöyle böyle bir yüzdür. Bozuyorsa çirkindir. Bernard Shaw, ana baba sevecenliğinin özlemini bütün yaşamınca duyan bir insan olarak şunları yazıyor bir yazısında. Bir ana babadan beklenen her çeşit ilgi ve yakınlık ve eğitimden yoksun büyümüş olmaklığım içime öylesine işlemiş ki, o gün bugün bir çıkar yol ararım bu soruna. Yani çocuk eğitimi sorununa. Fransız yazarı, romancısı Henri de Montherlant, çocuklukla yaşlılık arasındaki insanlardan nefret ediyor. Nedeni şu olmalıdır. Çocuk eğitilir, yola yordama sokulabilir, kişiliğini bulma yolunda eğilip bükülmeye elverişli, iyi eğitilirse iyi olabilen bir varlıktır. Yaşlılarsa kişiliklerini bulmuş, ne oldukları belirli kimselerdir. on beş ile otuz arasındaki insanlarsa rüzgarlı bir yerde yakılan mumlar gibi titrek ışıklı insanlardır. İstatistiklere göre bu yaşlar arasındaki gençler akla hayale gelmez suçların elebaşılarıdır. Son birkaç yılın anarşik olaylarında piyon olarak kullanılan gençlerin yaşlarına bir bakın. on altı ile yirmi bir arasında gençler, daha kaşarlanmışları ise otuzlarında var yok. İnsanın Montherlant'a hak veresi geliyor bunları görünce. Bu çağ, aklın mantığın sınırlarını aşan, aklı mantığı hiçe sayan, bel altı itilerin ağır bastığı, devinim uğruna her çeşit akıl dışı eyleme gönül verilebilenlerin çağıdır.
Hele arkalarında yasaların çatlaklarından yararlanıp adam öldürmeyi, adam yaralamayı milli bir görev düzeyine indirgeyip, ceplerine para, yüreklerine vuruculuk, kırıcılık tohumları eken Hinoğlu Hin dayılar bulunduğunu düşünürsek, bu çağdaki gençlerin nedenli sapkınlıklara sürüklenebileceğini anlayabilir, kavrayabiliriz. Biz yine çocukluğa dönelim. Biliyoruz ki çocuk ana bağrında, aile çevresinde, ana baba ilişkilerinde öğrenir ne öğrenirse ilkokul çağına kadar öğrenir ve bunun etkisi ömür boyunca sürer. Jefferson Amerika'da köle ile efendi ilişkilerini incelerken, çocukların, efendi çocuklarının körpe yaşlardaki eğitimleri dolayısıyla ahlakları üstünde duruyor. Köle-efendi ilişkisi, efendi açısından alabildiğine hoyrat, buyurucu ve kırıcı, köle açısındansa alabildiğine alçaltıcı, boyun eğdirici bir nitelik taşıyor. Çocuklarımız bu ilişkiyi görüyor ve büyükleri taklit ediyor, diyor Jefferson. Çünkü ona göre insan taklit eden bir hayvandır. Çocuklar büyüklerinden gördüklerini sürdürürler bütün yaşamlarında. Daha küçük yaştan kimi insanlara karşı yukarıdan bakma, buyruk verme alışkanlığı ile yetişen çocukların bu alışkanlıklarını önlemenin olanağı yoktur. İnsan olağanüstü bir yaratık olmalı ki böylesi durumlarda davranışça ve ahlakça bozulmasın, diyor Jefferson. Nereye varıyoruz bu savlarla? Şuna. Çocuk ana bağrında, ana baba yöresinde öğrendiklerinin etkisini taşır bütün ömrünce. Ovidius şöyle diyor: suç bir insana, yani çocuğa, ömrünün ilk yıllarında öğretilirse, o insanın kişiliğinde yerleşir kalır. Türk edebiyatının dünü bugünü üstünde düşünürken sağa sola bakıyorum ve görüyorum ki bu kural egemenliğini sürdürüyor acımasızca ya da acırcasına. Cahit Irgat'ın Geri Dönemezsin adlı romanını okudunuzsa görürsünüz ki Türk edebiyatında ilk kez dile geliyor baba oğul çelişkisi. Geri Dönemezsin baştan sona baba nefreti üstüne kurulmuş bir romandır. Kafka'nın bunalımlı dünyasının temelinde babaya olan nefret yatıyor. Değişim adlı uzun hikayesi bu nefretin acıklı bir öyküsüdür. Ama bir yandan yüzümüzü Ahmet Rasim'e çevirirsek görürüz ki onun o sevecen, o tatlı dilli, hoşgörülü, babacan yazılarının temelinde ana sevgisinin sıcaklığı yatmaktadır.
Şehir Mektupları adlı o güzelim yapıtında, ana sevgisinin yücelerine, ulaşılmaz özverisine adanmış, sıcağın sıcağı, yürek burkan, yürek eriten, karşı gelinmez, karşı çıkılmaz sevgisi bir fon müziği gibi içimize erişilmez mutluluklar salmaktadır. Aziz Nesin'e çevirelim yüzümüzü. Böyle Gelmiş, Böyle Gitmez adlı yapıtında, Türk Edebiyatı'nda eşsiz diyebileceğimiz içtenlik örneği yapıtında, ana ve de baba sevgisi ön planda gelmektedir. Özel yaşamının sadeliğinde, insan ilişkilerinin insancalığında, ana sevgisinin ağır bastığını görmemek olanaksızdır. Aziz Nesin, Samim Kocagöz, Cahit Sıtkı, Mehmet Seyda gibi yüreklerinin derinliklerinden insanlarımıza sevgi, sıcaklık, sevecenlik aktarma yolundaki çabalarını neyle açıklayabiliriz? Ana baba sevecenliğinin insan yüreğini kapıp kavrayan büyüsünden başka. Çocuk çocuk diyoruz ya, yarının büyüğü, yaşamımızın sürdürücüsü varlıklar değil mi? Bu varlıkları sevecenliğimizi aşan, gölgede bırakan, bırakacak niteliklerle yetişmelerini nasıl sağlayabiliriz? Onlara kişilik ortamı hazırlamaktan, onlara geleceğe güven duygusu aşılamaktan başka. Çocuğa yarının büyüğü gözüyle bakmaz ve onu sorumluluklarla yüklü bir varlık düzeyine hazırlamazsak, yuf olsun hepimize. Ne ekersen onu biçersin. Son sözüm bu benim. Vedat Günyol, bin dokuz yüz yetmiş dokuz.